Vahi Öz, O doğduğunda takvimler 3 Kasım 1911'i gösteriyordu. Asıl adı Vahe Özinyan olan oyuncu İstanbul'da dünyaya gelen bir Türkiye Ermenisiydi. Samsun Lisesi'nde okuduğu yıllarda okulunu bitirmeden sanat yaşamına başladı. 1928 senesinde Samsun Gençlik Mahfili'nde ilk kez sahneye çıktı. Halk Evi piyeslerinde de oynayan Vahi Öz, 1930'da İstanbul Şehir Tiyatrosu'na girerek profesyonel oldu. Raşit Rıza ile Anadolu'yu gezerek çeşitli oyunlarda oynadı. 1938-1945 yılları arasında Ankara Radyosu Temsil Kolu'nda görev yaptı. Daha sonra aynı yerde her pazartesi akşam 9.30'da yayınlanan Kimgil Ailesi'nde baba rolünü seslendirmeye başladı. Bu rol onun tanınırlığını arttırdı. Ankara'da çeşitli tiyatrolarda bir süre çalıştıktan sonra 1945'te İstanbul'a döndü ve Ses Tiyatrosu'nda oyunculuk ve yönetmenlik yapmaya başladı. Kameralarla 1947'de Turgut Demirağ'ın Reşat Nuri Güntekin'in aynı isimli romanından uyarlayarak yönettiği Bir Dağ Masalı filmiyle tanıştı. Bu filmin ardından Hülya, İstanbul Geceleri, Parmaksız Salih, Deli, Efelerin Efesi, Süt Kuzuları, Şaban Çingeneler Arasında gibi filmler geldi. Oyunculuğun yanı sıra senaryo yazarlığı ve yönetmenlik de yapan usta sanatçı Süt Kuzuları filminde yönetmen ve oyuncu, Kan Kardeşler ve Süt Kardeşler filminde yönetmen olarak görev aldı. Başarılı sanatçı 1948'de Adile Naşit ve Aziz Basmacı ile Naşit Tiyatrosu'nu kurdu. Asıl büyük çıkışını ise Horoz Nuri ve Rüknettin tiplemeleriyle yakaladı. Özellikle Mualla Sürer ve Sadri Alışık'la yaptığı filmlerle hafızalarda yer etti. Hiçbir şey yapmasa bile insanları güldürmeyi başarabilmiş nadir komedyenlerden biri oldu. En bilinen repliği "Aferin oğlum Mehmet, sana da brafo'ydu. 1960'lardaki plak modasını da kaçırmayan Vahi Öz, yakın dostu Öztürk Serengil'in ricasını kıramayıp bir 45'lik doldurdu. Plağın ön tarafında Bedia adlı şarkısı, arka yüzünde ise Öztürk Serengil'le birlikte söyledikleri Bekarlıktan Kurtulduk adlı parça yer alıyordu. Bedia, Vahi Öz'ün Horoz Nuri olarak tanındığı projelerinde rol arkadaşı Mualla Sürer'in adıydı. Usta oyuncu ilk evliliğini 1940'ta yaptı. Bu evliliğinden Taner adında bir oğlu oldu. İkinci evliliğini Saime Sinan'la yapan usta sanatçının bu evliliği uzun sürmedi. Oysa evleneceklerini duyanlar çok sevinmişti. Haklarında şöyle yazılmıştı. Saime Sinan'ın Vahi Öz'le evleneceğini herhalde duymuşsunuzdur. Uzun bir müddetten beri birbirlerini seven bu iki sanatkarın evleneceği haberi sanat muhitinde hakikaten büyük bir memnunlukla karşılandı. Evet, böyle yazılmıştı ama ne yazık ki herkesi memnun eden bu evlilik boşanmayla sonuçlandı. Toplamda 5 kez nikah masasına oturan sanatçı son evliliğini ise Jale Öz'le yaptı.
1966 yılında eşi Jale Öz'le birlikte Küçük Opera Tiyatrosu'ndan ayrılıp Vahi Öz Tiyatrosu'nu kurdu. Hayatını iyice yoluna koymuştu artık. Ama hiçbir şey umduğu gibi gitmedi. 1968 yılında amansız bir hastalığın pençesine düşmüştü. Prostat kanserine yakalandı. Yeşilçam sinemasına damga vuran Öz'ün son oyunu Bekar Biti rolüyle Madame Rosa oldu. O günlerde Ses dergisinde çıkan haber Tozlu Magazin sayfasına şöyle aktarılmıştı. Vahi Öz bugünlerde bevliye uzmanlarının ameliyatından şifa bekliyor. Bütün mevsim boyunca büyük ıstıraplar çektiği halde yüzündeki tebessümü kaybetmeyen ve bu acısını kimselere belli etmeyen Vahi Öz, Gureba Hastanesi'nde yatmaktadır. Hastanede tedavi görürken Ses dergisi için Öz'le yapılmış son röportaja imza atan Erman Şener, başarılı oyuncuyla konuşmasını şu cümlelerle aktarmıştı. "Tamam artık, film koptu kopuyor dedi. Bir şey diyecek oldum ama diyemedim. Sustum ve yüzüne baktım. Bir insan nasıl biterse, ne kadar biterse öyle bitmişti. Yiyecek ekmeğimizi, içecek suyumuzu tükettik dedi. O sırada kapı açıldı. Konuşmamız bölündü. Geldiler, Vahi Öz'ün ateşine baktılar. Hap verdiler ve çıktılar. İlk konuşan Vahi Baba oldu. Tiyatroyu çok özledim biliyor musun? Sanki 30 senedir sahneye çıkmamış gibi özledim tiyatroyu dedi. Bir an durdu, saatin kaç diye sordu. Ezan okunuyordu. Ezanın sonuna kadar sustuk. Hiç konuşmadık. Tam ayrılırken biliyor musun bu hastalık elimde avucumda ne varsa aldı götürdü dedi. Çok sancılı bir süreç geçirmişti Vahi Öz. Ölümü bekliyordu. Yani öleceğini adı gibi biliyordu. Ama sevenlerini üzmemek için susuyor, hiçbir şey yokmuş gibi davranıyordu. Ta ki 12 Şubat 1969'a kadar Yeşilçam'ın Horoz Nuri'si acılarından sonsuza dek kurtuldu. Son nefesini verirken söyledikleri ise çok manidardı. Çok şükür hiç kimseye borcum yok diyerek göçmüştü bu alemden. Öylesine gururlu, öylesine dürüsttü işte. Ne çektiği acılar ne de ölüyor olmak değildi düşüncesi. Ardından kötü söz söylenmesin, kimsenin ahını almasın, kimseye borcu kalmasın istemişti sadece. İstediği gibi de oldu. Prostat kanseri nedeniyle yattığı hastanede hayatını kaybeden sanatçı Feriköy mezarlığına defnedildi. Vefatının ardından oyuncu dostu Sadri Alışık bir dergiye verdiği röportajda Vahi Öz'ü şöyle anlatmıştı. Vahi Baba'yı Ankara Radyosu'ndayken sesinden tanırım. Daha sonra film setlerinde tanıştık, arkadaş olduk, dost olduk. Hatta bir dönem o, ben ve Mualla Sürer üçlü sac ayağı olduk. Ölümünden 10 gün önce evine geçmiş olsuna gitmiştim. Oturduk konuştuk, eski günleri, hatıraları tazeledik. Bomba gibisin Vahi Baba, yakında gene beraber oynarız dedim. Acı acı güldü, gözleri çok uzaklara daldı. Yok Sadriciğim yok, yolcuyum ben.
Bu evde küçük bir dram oynanıyor. Kanserim, kurtuluş yok, hissediyorum ama Jale'ye bir şey söyleyemiyorum. Onlar biliyorlar, bana söylemiyorlar. Böyle bir aldatmacadır gidiyor dedi. Sonra bana bir kanarya hediye etti. Hayatımda hiç kanarya bakmış değilim. Nasıl bakacağız, bu kanarya kaç yıl yaşar diye soracak oldum. Ensemden tuttu, hiç merak etme diyerek belki beni hayatımda ilk defa hüngür hüngür ağlatan şu cevabı verdi. Benden çok yaşar. En çok 10-15 günüm kaldı. Yaz bunu bir tarafa Sadri. Türk sinemasının usta yönetmeni Atıf Yılmaz'ın Radikal gazetesinde yayınlanan söyleşisi inanılmaz bir intikam yöntemini açığa çıkarmıştı. Atıf Yılmaz bir film çalışması sırasında Vahi Öz'ün karısıyla yatmak için aralarında kura çektiklerini, kuranın da Yılmaz Güney'e çıktığını söyledi. Şebnem İyinam'a verdiği röportajda Atıf Yılmaz şunları söylemişti. Vahi Öz bizi patrona bunlar çalışmıyor diye şikayet etmişti. Bulunduğumuz şehre apar topar patron geldi, bir gün kaldı ve gitti. Çalışmama nedenimiz aşırı yağışların olmasıydı. Bu olay üstüne biz aramızda Vahi'yi cezalandıralım dedik. Karısı da çok güzel, genç bir kadın. İçimizden biri onunla yatsın dedik. Bu da çok ayıp bir şey aslında. Hatta ben yatıp da bilmezse ne olacak? Vahi'nin bundan haberi olmalı ki ceza yerine geçsin dedim. Kibrit çektik aramızda ve Yılmaz Güney'e çıktı. Kadın da zaten teşne, hafif meşrep bir kadındı. Yılmaz'la bunlar başladılar fingirdemeye. Bir gün işten dönüyoruz, Toros Dağları'nın manzarası eşliğinde olağanüstü bir yer. Vahi yatmış yere sırt üstü, Yılmaz'la kadın Vahi'nin göbeğinde pişpirik oynuyorlar. Müthiş görsel bir şey. Durumu bundan iyi açıklayacak bir şey olamaz yani. Yılmaz eski anılarını derlediği kitapta bunu anlatınca kızdı tabii. Tazminat istediler ama dava gelişmeden aramızda anlaştık. Vahi Öz göçüp gitmişti ama Jale Öz bu inanılmaz açıklamaya şöyle cevap vermişti. Bu adam gündeme gelmek istemesinin yanı sıra beni elde edememenin kırgınlığını atamamış üzerinden galiba. Böyle bir şey olabilir mi? İnsan rüyasında görse inanmaz böyle bir şeye. Böyle bir olayın benimle ne alakası var? Atıf Yılmaz'ın avukatıyla da bu konuyu görüşmüştük. Avukatı yalvardı, ne olur mahkemeye vermeyin diye. Herhalde bunun aklından zoru var. Böyle bir şey için açıklama yapmam bile mümkün değil. Ne istiyor ben anlamadım ki. Ben de şok oldum. Nasıl bir şey bu? Deli mi, divane mi? Çok terbiyesiz bir adam. Ne istediğini söylesin de ona göre davranalım. Ben ekmeğimin peşindeyim. Benim şerefimle oynamasın. Bütün bu olup bitenlerin sebebini anlamak istiyorum. Benden bir alacağı vardı, alamadı. Bu yaştan sonra alamayacağı için de sussun. Ölülerle uğraşmasın. Atıf Yılmaz daha önce Türkan Şoray'la ilgili de bazı ilginç açıklamalarda bulunmuş ve Türkan Şoray'ı da çok kızdırmıştı. Türkan Şoray, Atıf Yılmaz'ın senaryo yazdığını söylemişti. Yani anlattığı bu hikaye doğru mu yanlış mı bilemeyiz. Acısıyla tatlısıyla bir Vahi Öz geçti Yeşilçam'dan. İyi ki de geçti.